T Y T tarih dersi Türkiye Selçuklu Devleti konusundan sınav tadında bir soru daha. Türkiye Selçuklu Devleti ile ilgili bu bilgiler aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır demiş. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev Antalya'yı fethederek bu şehri ihracat ve ithalat limanı haline getirmiştir. Venediklerle ticaret antlaşması yapmış ve ayrıca burada bir donanma kurmuştur. Birinci İzzettin Keykavus Sinop'ta Selçuklulara ait ilk tersane kurulmuş ve Kıbrıs adasındaki Rum Krallığı ile ticari ilişkilerde serbestlik içeren bazı antlaşmalar imzalanmıştır. Evet, bakalım verilen bilgiler hangisini kanıtlıyor? A. Karadeniz ve Akdeniz'de ticari etkinliğin arttığının, evet bunu alabilirim. B. Karadeniz'in tamamen egemenlik altına alındığının demiş. Tamamen yargısı burada yanlış. Anadolu'daki toprak bütünlüğünün sağlandığının, evet Anadolu'daki toprak bütünlüğüyle ilgili de bir bilgimiz yok. Askeri başarıların tamamının donanmayla elde edildiğinin, evet burada yine bütün askeri başarılarının tamamıyla ilgili bir bilgi verilmemiş. Kırım'daki hakimiyetin kalıcı hale getirildiğinin demiş. Evet, hakimiyetin kalıcılığıyla ilgili bir bilgi de bize paylaşılmamış. Ancak Antalya bakın Akdeniz'de ve Sinop Karadeniz'de ve her iki şehirde birer liman şehri. Böylece Selçuklular Akdeniz ve Karadeniz'de ticari etkinliklerini arttırmıştır. Cevabımız A seçeneği olacak.